Sabah olmuş. Çınar, Çınar, Çınar neredesin? Tuvalettedir ya. Çınar. Hadi sıkıştım. Çınar. Ay Çınar, neden ses vermiyorsun? Giriyorum bak. Çınar. Çınar neredesin? Çınar hiç şakanın sırası değil. Neredesin? Of, ben de niye korkuyorsam aşağıdadır ya. Kesin yemek yiyordur ya da bilgisayardadır. Bilgisayardadır değil mi yani? Gireyim bakalım. Burada yok. Burada da yok. Arkadaşlar ben iyice korkmaya başladım. Gelin bir dışarıya bakalım. Nerede Çınar? Havuzda yok. Evde yok. Bu şehirde yeni yapılıyor. Okulda zaten yoktur. Bir gideyim bakayım. Evet, okulda zaten yok. Okulda yeni yapılıyor. Bir tek restoran ve bizim ev tamamlandı zaten. Bir gidip bakayım. Burada yok. Merhaba. Şeyi gördün mü Çınar'ı?
Hayır, sadece kapıdan bakıp gitti. Niye ki?
Çünkü kayıp da.
Ama belki bir mektup bırakmıştır. Bir eve bak bakalım.
Tamam bakarım. Teşekkürler. Kolay gelsin. Arkadaşlar gelin bir eve bakalım. Belki mektup falan bırakmıştır. İlk önce üst kattan başlayacağım. En mantıklısı. Ben şöyle hemen şöyle bakalım. Şu köşeler falan bakalım. Şöyle, aa, burada bir tane sandık var. Aa evet, mektup bakalım. Bir not bulmak istiyorsan benim en sevdiğim yere git. Çınar'ın en sevdiği yer. Ah tabii ki de ya. Bilgisayar odası, oraya gideyim. Bu sandığın içinde olabilir. Aa evet, burada. Yes, Çınar'ı bulacağız. Sen uyuyordun diye restoranda gittim ama camlı bir yer gördüm. Şimdi oraya gideceğim. Demek ki restoran yanlış söylememiş. Camlı bir yer mi? Arkadaşlar gelin dışarıya bakalım. Camlı yer, camlı yer, camlı yer. Nerede olabilir ki camlı yer? Ah, arkadaşlar bakın orada. Hadi arkadaşlar koşalım, koşalım, koşalım. Acaba ne var? Hemen arkadaşlar bu camlı yerden gidelim. Acaba ne var? Orada tabelalar görüyorum. Hemen gidelim.
Aa, bunlar da ne? Burada zümrüt çukur yazıyor. Aa, burada altın çukur yazıyor. Hadi arkadaşlar girelim. Aa, ama Çınar'la birlikte girmem lazım. Çünkü iki tane çukur var. Ama Çınar nerede ki? Aa, arkadaşlar burada kan izleri var. Bu Çınar'ın kan izleri olabilir. Arkadaşlar çok korkuyorum. Çabuk gidelim. Hadi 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 hadi. Ay. O da ne? Arkadaşlar orada ışıktan bir tane ev var. Aa, hadi gelin gidelim. Ama ya tehlikeliyse? Ama ne tehlikesi olabilir ki? Burası boş. Aa, burada bir tane portal var. Şuraya bir kapatayım da. Ne yazıyor? Çınar'ı kurtarmak istiyorsan o portala gir. Ne? Arkadaşlar çabuk girelim o zaman. Ay, Çınar'ı kurtarmak için her şeyi yaparım. Her şeyi. Ay, burada lavlar var. Şuradan geçelim ki. Aa, burada testere var. Ay, çok şey gözüküyor ya. Çınar'ı kurtarmak istiyorsan parkur geç. Arkadaşlar Çınar için geçiyorum. Uf, arkadaşlar. Of. Arkadaşlar. Oh! Arkadaşlar şu lavlara bakar mısınız? Cayır cayır kaynıyor. Herhalde Çınar burada. Çınar!
Derin. Geldin.
Evet şimdi şuraya şey yapayım da.
Abla beni kurtarır mısın? Buraya hapsettiler beni.
Tamam çık Çınar, niye sen benden yani beni uyandırmıyorsun ki? Gel bak çok dikkatli olalım. Bekle ben şuradan geçeyim de. Sen burada bekle.
Tamam.
Allah. Oh.
Tamam abla ben de şuraya hapsedeyim.
Bekle bekle bekle. Bekle ablacığım sen orada.
Abla dikkat et. Heh.
Tamam. Dur bir dakika gitmeyeyim de seni bekliyorum, hadi gel.
Abla geliyorum yavaş.
Aa.
Abla geliyorum. Abla üfle geçti üfle. Abla. Öldüm.
Hadi gel Çınar, bak bu sefer ölme, çok dikkatli ol.
Abla çok korkuyorum. Allah!
Aa, Çınar Çınar Çınar, dikkat et ablacığım, dikkat et, sakin.
Tamam geçtim. Allah.
Gelebilirsin. Gelebilirsin, çok sakin ol.
Allah!
<laughs>
<laughs> Allah gelemiyorum.
<laughs> Heh, tamam.
Allah geldim.
Şimdi şuradaki bloğu.
Öleceğim. Kaçayım ben.
Allah.
İlkini çok güzel atlamıştım.
Tamam. Hadi.
Oh, Allah.
Hadi ablacığım gel artık.
Allah geçtim. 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 Sakin.
Ablacığım bak. Şu koşma tuşuna bas.
Allah.
Yani koş, ondan sonra birden kendini durdur.
Aa! Zaten şuradan geçeyim. Ha, tamam. Oo geçtim.
Ben de geliyorum.
Yaşasın. Yaşasın. Allah.
Bak buraya hapsetmişlerdi seni. Gel ablacığım artık evimize gidelim.
Teşekkür ederim abla beni kurtardığın için.
Bir şey değil. Bu arada bunlar senin kanın mı?
Allah özür dilerim.
Ne oldu? Bir şey olmadı.
Vurdum da Allah.
Ha yok. Bir şey olmaz.
Allah.
Bunlar senin kanların mı?
Evet.
Çınar.
Beni dövdü dövdü getirdi buraya.
Ay çok kötü bir şeymiş bak. Bir daha ben izinsiz hiçbir yere gitmiyorsun kendini korumaya öğrenene kadar.
Hı hı. Hı hı.
Hadi gel gidelim.
Hı hı. Değil mi? Abla bir daha sensiz hiçbir yere gitmeyeceğim.
Tamam, bu arada bir şey söyleyeceğim.
Bu çukurlar ne abla?
Bunlar zümrüt. Dur girme de içine. Bunlar zümrüt tamam ama eğilerek bak.
Bakacağım bakacağım.
Yoksa düşersin bak. Bu altın çukuru, bu da zümrüt çukuru. Ama bu da ikinci bölümde gelir. Ne dersin?
Evet ama ilk önce evimize gidelim. Neredeydi? Ha şurada.
Tamam. Heh.
Arkadaşlar hemen gidelim de ben bir daha derinsiz hiçbir yere gitmem.
Evet.
Yüzünü tam göremedim bu arada. Abla. Tam yüzünü göremedim.
Ha.
Yüzünü görseydim direkt döverdim onu. Ama elinde sopa vardı, o yüzden dövemedim.
Bize bir şey söyleyeceğim de sen aç mısın? Bir yemek yapayım. Ya da pizza söyleyelim istersen.
Hayır. Aç değilim şu anda. Açlık barım full.
Peki. Tamam, o zaman gel birazcık oyun oynayalım.
Tamam.
Hadi Brawl Stars oynayalım mı? Ne oynayalım?
Evet.
Tamam.
Brawl Stars oynayalım ya.
Tamam.
Derin bu arada ben de Max vardı. Max'le bir hesaplaşmaya girelim.
Tamam. Hadi bakalım. Çınar dur bir dakika, ben tuvalete gideceğim. Bekle.
Allah.
Evet arkadaşlar, eminim videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.